Hepinize merhaba, yanımda Mustafa ve Egemen, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bugün The Forest'tayız arkadaşlar. The Forest. The Forest. The Forest'ın <laughs> daha fazla gelmesi like zaman lobiyi başlat.
The worst.
Yalnız lobiyi başlat.
Aa oğlum lobiyi başlatmayacağız. Bak yine aynı videodan önce de aynı şey yap.
Arkadaşlar bu arada The Forest serisine başladık arkadaşlar. O beyler kalkıyoruz lan, etrafıma bakıyorum.
Da bir de
Ne oldu? Uçak düştü.
harbi mi? Ben bilmiyordum kanka.
Oğlum iç içeyiz lan.
Harbi lan. Oğlum kollarım kan içinde. Mustafa sen niye beni uyurken ısırdın? Kollarım kan içinde.
<laughs>
Gel seni baltayla keseceğim.
Ben ne yaptım lan? Lan çocuğum.
<laughs> Egemen'in tipe bak. <laughs>
Kardeşim.
Kardeşim.
Arkadaşlar oyunun amacı şu. Hayatta kalıyor. <laughs> What?
Bitti bir hayat.
Nasıl olur? Ciddi misiniz?
Evet şuna basınca oluyor ya.
El tuşu.
Ya işte vagon. Vagon ne alaka lan? Şeyden. Neydi lan bunların ismi? Bubble.
Babo.
Abi.
Bubble ne oğlum? Bubble ha.
Ha babam ha babam ha.
Yok Big Bubbles. Bunların içinden işte bir şeyler alabiliyorsunuz arkadaşlar.
Oğlum ben sizden bir şey çalıyorum çaktırma.
Aha.
Ağaç kesin lan.
Gel gel yaklaş.
Ağaç kes Mustafa. Mustafa niye kelsin?
Mustafa bu sana benziyor lan.
Oğlum hepiniz birbirinize benziyorsunuz. Ağaç düştü. Tamam ev yapmaya odaklan.
Kırdım kırdım ağacı kırdım. Ne yapayım şimdi bunu?
Abi bak götür.
<laughs> Hayır.
Küçükleri alın gelin abi.
Aa Mustafa elimde lan şu anda.
Ağzını mesela yapacağın espri.
Arkadaşlar Mustafa'yı ağır biraz taşıyamıyorum.
Ya oğlum tamam şu birinci.
Lan geyik var. Lan geyik. Lan geyiği öldürebiliyor muyum?
Lan gelin tamam.
Dur dur, geyiği odunla öldüreceğim.
İşte hayır gelin benimle, gelin benimle.
Oğlum Mustafa'yı kaybettim. Yani odunu kaybettim.
Neredesiniz? Oğlum.
Siz neredesiniz?
Gel oğlum arkandayız. Adımız da zaten gerizekalı.
Kurabiye gel buraya kurabiye.
Bak bak bak.
Gel gel al, ev yapalım mı? Ben kitabı açıyorum.
Abi hayır hayır
Ev inşa edeceğiz.
Aç.
hayır hayır. Daha kolay olur. Ay gel gel buldum buldum.
Suyun yanına mı yerleşeceğiz?
Aynen bak burada içebiliriz artık.
Evet.
Dur bir su içeyim. Bir de abdest.
Adam kendi bencil ya, yemin ediyorum. Nasıl içiyoruz oğlum?
Mal mısınız oğlum?
Nasıl içiyoruz?
Sürmeyin mi yapayım?
Sen yap evi.
Aa.
Oh.
Suyun üstüne mi yap?
Abi sakasu. <laughs> Reklam.
Yapıyorum evi, hazır mısınız?
Okey yap. Okey yap.
Tamam.
Adam telsizden ev yapacak galiba.
Yaptım. Okey. Bu arada bilmeyenler için L ile çakmak yapıyoruz.
Baklavacı kafam parlıyor lan. Al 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 al.
Gel Mahmut.
Oğlum bunları ne yapacağız şimdi ya?
Götümüz.
Ya yeter. Videoda bana iş çıkacak kurguda.
Bak.
Evin
Arkadaşlar 3 noob bir adadayız.
burada et var lan.
Ne?
Et mi var?
Kanka ben bir de ateş yapıyorum.
Beyler oyunda domuz eti yiyince <laughs> haram oluyor.
<laughs> Bir de şuraya ateş şeyi yapıyorum kanka.
Baklavacı neden baklavacı? Baklavacı değil abi. İngilizce harfiyle koyunca çok komik oluyor. Baklavacı.
Tamam vurma.
Ben biraz bitki keseceğim.
Oğlum ne oldu tam?
Aynen şeyleri birazcık oğlum ya bir dakika vurma bir.
<laughs> Topla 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 oğlum.
Grafikler.
Videoda kayıtta kastığı için biraz düşürmek zorunda kalıyorum kayıttayken.
Bakın şey alsanız oğlum, RTX 2080 alın daha iyi.
Bari.
Para var ya bizde zaten.
5 kat.
Para bizde.
Tamam.
Aa, geyik kaçıyor, geyik kaçıyor, geyik kaçıyor, gel. Ben bu oyunun geyik öldürmeye adayacağım abi kendimi.
<laughs> Kanka
Artık AFK kalmayı keser misiniz?
ben arkadan şey kapatıyorum kastığı için.
Şimdi biraz. <laughs> Mustafa!
Oğlum niye vurdun? Mal gibi bağırıyorum.
Ağaç kes, ağaç, ağaç kes, ağaç kes. Arkadaşlar şimdi ağaç kestik. Ev yapıyoruz. Ev yapmada çok iyiyizdir. Mimar Selim'i çağırmamıza hiç gerek yok. Aha yerliler. Lan yerliler geldi.
Şşt, hoş lan.
Oğlum kes kes kes. Kes. Kes kes kes. Derisini mi alıyoruz?
Hayır ben bunu götürüyorum.
<laughs> Tamam ben de diğer dayıyı keseceğim. Hop gel bakayım. Oha dişini mi alıyorum lan böyle? Bu oyunda tek eğlencemiz galiba birbirimize vurmak abi.
Arkadaşlar. Kanka bir yardım et, ciddiyim, vs atıyorum.
<laughs> Çocuk ölüyor orada. Aa, dünyanın en sakin günü Mustafa ölüyor.
<laughs>
Egemen'in şu anda umurunda değil abi bizim çatışmamız.
Egemen nerede? Egemen ne oldu? Egemen ne yaptı bu?
Bilmiyoruz abi. Videoda AFK. Maşallah kütüklerin hepsini topladın oduncu Mustafa. Abi ateş yakmışsınız kardeşim, gel mangal közleyelim. Gel gel gel.
Egemen.
Aa yanıyorum. Gel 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 mangal getir. Aa geyik. Geyik kes. Kanka geyik AFK kaldı galiba. Heh. Bunu ne yapıyorum? Aa derisini aldım. Bende çiğ et var. Pişiriyorum.
Pişir.
Ne yapacağız şimdi? Bana vurmasan diyorum hani.
Pardon. Kanka şimdi küçük şeyler toplayacağız. Odun toplayacağız ondan sonra. Küçük odunlar topla.
Aa şu anda etrafı siyah beyaz görüyorum desem. Ah, tamam düzeldi. Ne yaptın lan?
Alo.
Alo. Alışveriş sepeti yaptın lan.
Aynen de şunları alma kanka.
Alo.
Tamam vurma.
<laughs> Tamam.
Kanka vallahi koydum.
Alo alo Egemen.
Kanka hepsini bunun içine koy şimdi.
Aa adam öldü. Öldürdüm adamı.
Ya oğlum niye öldürdün?
Kanka şimdi ne yapacağız? Sen bana onu söyle.
Yeniden başlasın.
Tamam arkadaşlar yeni bir oyuna geçip geliyoruz. Şimdi hayatta kalmanın sırları.
Direkt abi atladım ben.
Hayatta kalmanın sırları madde 1. Elinizden geleni kadar ne yapacağız Mustafa? Sen rehberimiz.
Birbirimizi öldürmeyeceğiz. İlk önce o.
Aa! <laughs> Gene aynı şeyleri yapıyoruz. Kanka <laughs> iç içe kalkıyoruz arkadaşlar. O birlikten kuvvet doğar dedikleri bu herhalde.
Dediğim gibi tamam mı? Asla şey yapmayacağız. Birbirimizi öldürmeyeceğiz.
Tamam da Egemen nerede lan?
Öldürürsek
Şey kaldım.
Tamam şimdi çıktık abi.
kanka, gelin benimle gelin. Direkt burası abi. Su içeceğimiz bir yer olsun yeter.
O lan canım gitti. Bu ne oğlum?
Gelin burada kendinizi temizleyin. İçine full gir kanka.
Aynen aynen. Yüzeceksin, temizleniyorsun.
Yok balıklama atacağım. Bak bak şimdi bana bak bak. Bak bak.
Allah Allah oğlum.
Arkadaşlar suyun ayarıyla oynayacağız.
<laughs>
Evet. <laughs>
Şimdi suyun ayarlarıyla ayağını üst.
<laughs>
Bir yoruldum.
Oduncu Remzi.
Bir on.
Ay pardon.
Aklıma geldi o.
Senin ben.
Tamam vurma ciddi bak kanka vurma.
Tamam al odunu. Al odunu Yafer. Yafer.
Küçük evden başlayalım. Büyük eve doğru geçeriz.
Tamam. Şimdi ben birkaç bitki topluyorum abi.
Hadi.
Susadim ben, susadim. Bir şeyler içeceğim.
Lan
Osuruyor. Ağaç osuruyor. Ağaç. Ağaç osuruyor bildiğin.
Osuruk, sıcı, mizaj.
mesaj.
Oo, küçük ev.
Evet direkt küçük evden başlayalım. Ondan sonra büyüğe geçeriz arkadaşlar.
Tamam ben ağaç kesiyorum. Arkadaşlar bu oyunun amacı sadece ağaç kesmekti.
Evimiz güzel oldu bak.
Bu arada alın arkadaşlar, şöyle bir video yaparız. Takipçilerimizle Forest oynuyoruz.
Olur bak o.
Tamam abi şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Aa, pencereden bak. Baklavacı. Baklavacı. Abim ne vereyim abim bak.
Bakıyorum. Abim bana bir... Abi siz niye bu kadar hiçbir şey yapmıyorsunuz?
Abi ne yapayım? Video çekmeye çalışıyoruz. Allah Allah. Emek var. Yemek yok.
Kanka alın. Bakın küçük odunu sıçın.
Küçük oduna mı sıçın?
Aa, toparlayın şunu koyun.
Gelin sıçalım, gelin sıçalım, gelin.
Gelin gel. Aa! Oğlum ağaç çok güzel kırılıyor lan. Tamam beyler şunu yapıyorum ben. Ben 13 tane vardı. Ben yapacağım kadar yaptım sepet. Şuraya bırakayım.
Sepet nerede?
Sepet orada kanka bak. Bayağı bir yaptım. Bayağı bir bitki kırın. O sepetten yapacağız şimdi. Abi amacımız ne? Geceyi geçirmek mi şimdi biz?
Evet.
Zombiler gelecek.
Evet yerliler gelecek arkadaşlar.
Yaşam zor.
Aga ben bu oyunu eskiden crack'li oynardım biliyor musun küçükken?
Evet ben de.
<laughs>
Yes bende.
Hatta crackli online oynamaya çalıştım saklıma.
Ama oynanıyor yani crack'te.
Ben single player oynardım çünkü arkadaşım yoktu abi. Oha lan ne yaptın? Oduncu musun Egemen?
Tamam.
Kaç tane odun getirdin?
Tamam tamam abi yapmayın mal gibi.
Kim yapıyor bunları, yapmasın bak.
Ya abi vallahi bakın çıkacağım ama ya. Saçmalama. Oğlum adam akıllı bakın.
Tam bunu sürün şimdi.
Bekle bekle sal sal sal. Lan oğlum sal. Kanka sal. Oğlum sal.
Tamam. Mayak <laughs> onu satayım, ne oluyor? Senin ben.
Kuş şu ateşi bir yapın et yapalım direkt.
Tamam ben koyuyorum biraz. Yaptım abi.
Ama ben bırak koy.
Bir tane daha taş lazım.
Bunu ne?
Bir tane daha taş lazım. Daş lazım. Daş. Daş yok mu lan daş? Ha buldum. Okey abi ateşi yaptık.
Lan et.
Ateş hazır.
Lan.
Yaktım ateşi.
İyi.
Ya aynen.
Tamam.
Is nice.
Biraz yerliyorum. Bu eve girebilecek kadar küçük değiliz sanırım. Bu ne oğlum, burada yaşayan ne bileyim yani. Egemen şu eve iki kişi sığabileceksek gelsene be.
Gelin abi.
Gel bir eve. Bak bu eve puanın kaç abi? Bu eve.
0.
Ev o kadar kötü ki.
Kanka hayır bak büyüteceğiz. Hatta bakın yavaş yavaş büyütelim mi? Kanka çekil, kitabın önünde durduğun için bir bok görmüyorum.
<laughs> Tamam.
<laughs> Adam kitabın önünde durmuş, bir bok görmüyorum. Kanka duvar nasıl yapabiliriz?
Kanka o yüzden şu lanet olası menüyü bana ver.
Ben
Şimdi duvar mı yapacağız?
tamam sağ bana direkt ben yapayım. Siz Allah korusun siz yaptınız mı ölürüz.
<laughs>
Tamam ben bahçe yapacağım abi.
Allah'ım.
Oğlum adam sağ eser dikiyor, sağ eser.
Ben bunu
Hey maşallah.
Sağ eser.
şaheser. Bakın o kadar düzgün söyledim.
Tamam özel duvarlar koyacağım abi.
Ağacı kırdım. Geliyor sizin üstünüze.
Onu ne uğradım.
Abi ben niye koyamıyorum buna ya?
Ben yamuk koydum oğlum bunu, bekleyin.
Evet bak. Onu ne uğradım. Geri gelmişler.
Beyler şuraya bir bank koyuyorum. Oturup s**ersiniz burada. <laughs> Bekleyin. Şuraya bir odun toplayacağım.
Bu ne?
Oturup böyle 50 kuruş istersiniz orada.
Ben bu şeyin derisini soydum.
<laughs> Başlığı da şey koyacağım. Yerlilerden 50 kuruş istedik. Abi yemek yok ya. Öleceğim yemin ediyorum.
Vereyim mi? Oğlum şeyde vardı.
Ver. Ver ver.
Mal ateş de vardı. Abi yanlış.
Tamam ben biraz et yiyorum abi.
Kanka kanları şey yapmazsanız ölürsünüz diyorum ben size. Kanları eğer şey yapmazsanız ölürüz.
Şey yapmazsınız ne kanka?
Bu arada
Senin dilinde şey yapmazsınız ne?
kanka kanları temizlemezseniz ölürüz. Enfeksiyon riski var.
Heh, böyle söyle bize. Şey yapmazsanız diye söyleme kanka.
Ciddi mi boku çıktı? Vurma. Oğlum vallahi bakın.
Zile basıp kaçan çocuklar gibi vurup kaçıyor. Abi burayı ne yapacağız? Ne hale getireceğiz burayı Mustafa?
Kanka. Evet.
Bu nasıl eve dönüşecek çok merak ediyorum ya. Siz orada kalın, ben biraz yerlilerle boğuşup geliyorum. Bir sürü çekiç işareti var. Bir şeyi tamamlayamamışsınız ha.
Ya bak bu yine geldi.
Oğlum sen hiç yardım etmiyorsun ki.
Egemen üstüme yakılırsa hareket edemem.
Ha üstüne yıkılıyor kanka.
<laughs>
<laughs> Oha.
<laughs> Kafama yıkıl.
Hadi. Doldur doldur doldur.
Koy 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 buraya.
Yolla yolla. Abim yolla.
Ya, personel çalışıyor burada. Sepeti yüklüyor.
Tamam abi. Madem ev bekliyorsunuz buradan. Ben de evi göstereyim mi size? Nasıl güzel bir ev.
Göster.
Lan mal çekil de bir yapayım o zaman evi.
<laughs>
Vallahi bitiyor kanka. Benim suçum değil.
Egemen'e bak, tavşan gibi sekiyor.
Bitiyor. Ben hayatta kalmaya çalışıyorum. Adam şey yapıyor.
Beyler akşam oluyor, göt kemirecekler.
Pardon.
Vallahi çok az kaldı canım. Etrafı gri görüyorum. Selam canım, ben
Kanka.
Çünkü eski, bak sana bir şey anlatayım mı?
amcanım.
Eski günlerdesin çünkü.
Şu an gülen var mı bu espriye? Yerliler hani geliyordu lan, gelmedi.
Gelmiyorsa iyi.
Abi bu evi niye yamuk yaptınız ya? Çapraz.
Oğlum düzelteceğiz. Sakin ol ama sen de ha.
Ben odunları kırıyorum, Mustafa sen al. Okey.
Kanka dur bir. Gelin bir yatalım hepimizi.
Ben biraz daha odun toplayacağım da fener yok abi. Fener buldunuz mu siz?
Yo. Ha bulduk. Ay ne bileyim oğlum nereden bulacağımızı.
Bu ne oğlum, dinozor gibi şeyler geçiyor.
Ben nasıl? Ben iki tane ağaç kırdım. Yardıma gelen gelsin.
Tamam ben hiçbir şey görmüyorum. Sadece şu anda ağaç kırmaya konumlandırıldım abi, bekle. Ok abi, ağaç topladım geliyor.
O ben akşamı hiç sevmiyorum ya. Hiçbir şey gözükmüyor.
Değil mi? Bu oyunda fener var mı?
Var. Ama nasıl alındığını bilmiyorum.
Meşale de var diye biliyorum ben. Hatta kuyuya iniliyor bu oyunda.
Var var. Var. Meşale de var.
Bu oyunda bir tane kuyu var biliyorsunuz değil mi? Yer altında.
Evet. Orada işte bosslar.
Abi bakın siz yemek yemiyorsunuz. Tek ben yiyorum.
Ben açlıktan ölmek üzereyim.
Valla şu an ben aç değilim. Benim aç sıkıntı yok.
Gelin abi hemen uyuyalım.
Okey, herkes yatsın.
Tamam bekleyin abi, geliyorum. Şu odunları koyup geliyorum.
Şimdi şunu biz bitirelim. Ondan sonra yatalım.
Oo kardeşim, etler pişiyor mu?
Mustafa bir gelsene ya.
Kanka et var mı?
<laughs> Bu da bilmiyor ki.
Şey buraya gelseniz. Mustafa buraya gel. Şunları al, şu odunları.
Tamam.
Şu odunlar da var. Şurada bir tane.
Bu geceyi geçirebilirsek abi çok iyi olur. Ben
Evet,
İnşallah.
yavaş yavaş açlıktan bitmek üzereyim.
Lan son bir tane lazım ama o da yok mu?
Benim adamın enerjisi bitti abi. Bu arada yatınca açlığımız doluyor mu?
Hayır azalıyor azalıyor.
galiba.
Gelin abi yatalım.
Tamam da benim adam koşamıyor. Bekleyin, bir saatte gelebilirim. Gel gel. Gelecek mi baklavacı?
Geliyorum.
Hadi. <laughs> Tipe bak.
Kim yapmadı?
Hadi. Ha.
Oh be. Bayağı sabah oldu şu an gerçekten. Sabah olmadı.
Bakıyoruz.
Ha, olmuş.
Sabah olmuş. Adamlar. Ah ah ah.
Ne oldu?
Yandı yandı.
Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Kanka.
Birinci geceyi atlattık. Daha fazla gece için, yani daha fazla Forest bölümü için like atmayı unutmayın. Kekoları daha görmedik yerlileri değil mi?
Evet.
Evet.
İleriki belki ikinci veya üçüncü bölümde görürüz. O zaman görüşürüz deyin.
Bebe.
Bay bay. Görüşürüz.
Bye bye.